Oğlum nasıl forma lan?
Siyah alsana önce. Neyse onu al ya. Yeşil.
Daha yeşil ama unuttum.
Haber. Seni sikeyim ben o zaman bir tur. Olur mu?
Yok.
Neden olmuyor aga?
Samet AFK.
Harbi mi? Yine bu sefer kinci geldi amına koyayım.
Aynen AFK'yim. Aynen. AFK'yim
Onu
Kale Bodurcu gelmiş.
aynen.
katılırız. Kale Bodurcu.
Aynen AFK'yim.
Samet bu Nemlizade'deki Ahmet'e benzemiyor mu ya? Şu Ahmet'in yanında diğer adam, pardon özür dilerim.
İzlemiyorum ki aga. Hadi beyler. Focus. Bu adamlar iyi oynuyor kanka. Ben size söyleyeyim. Ha, şimdiden söylüyorum.
Adamların stadı var ha. Geliyorum abi. E benim ama.
Bizim adam değil mi en alttaki? Vallahi değilmiş.
Lan
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
çekemedim adamı. Topa yapıştı namussuz.
Oğlum yanlış tarafa top sürüyorsunuz lan. Diğer tarafa doğru süreceksiniz.
Ya dayı tamam da. Furkan abi önümde gidemedim ki.
Ben adamın topu aldım. Ben de çekemedim adamı.
Toplu açılınca gitmek zorunda kaldım oraya.
Enes adam düştü oyundan.
Oho.
Gol.
Onun avradını.
Gol gol.
Onun avradını ya.
Olmadı be kardeşim be.
Bunu atmam lazımdı ya. Ön direğe kes vurayım hocam. Yok adam önüme geçti ya. Tamam bir daha bize.
Samet.
Ha.
Baskıyı kurduk haydi ya.
Dur geliyor. Gel. Orta.
Abi vur abi.
Dön vur.
Dön vur.
Buradayım.
Vur.
Vur abi. Be. Lan orada ben onu geçtim de. Atamadım ya. Çok iyi kapattı sonra. Şimdi. Hadi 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 gitsene hadi. Gitti. Abla geliyor.
Aa. Kim geliyor ya? Mehmet. Tam bir MDO. Tam bir kere yaptım bokunu çıkarma.
Arda.
Sağdan sağdan. Ama yere o hareketi yiyiliyor yani. Ben Ultimate Team'de de yapıyorum bazen.
R1 şut yapınca ne oluyor?
Fake atıyor.
R1 şut.
Özkoş.
Lan bunu benim sana yapmam lazım.
Oo.
Peki ne yapayım? Top bende.
Oo. Özkoç'tan güzel bir pas.
Bir de
Kaçıramadım ki amına koyayım.
Özkoş zaten benim dibimde oynuyor hep.
Aga yöneltiyor oraya.
Neredesin?
Ben ne yapayım ama?
Gel.
Sakatlandım dayı ben.
Bir şey yok, bir şey yok.
Allah sana bir şey olmaz.
Abi ara boş, ara boş, ara boş.
Arapası ver.
Saldım.
Arapası ver.
Gel arkandayım.
Aa vermiyor.
Nereye saldın abim?
Vermedi. Vermedi. Vermedi.
Altına saldı galiba.
<laughs>
Sakatlandı ya vermedi.
Lan bir daha versin.
O ne abi?
Bir daha verseydin ya bana.
Buraya gelişini keseyim dedim bir tane orta.
Aga benim hamstring kasımı yırttılar ya.
Abi.
Geçmiş olsun abi.
Ben Amsterdam kasını... Benim götlerin kası yırtıldı, bir şey olur mu?
Enes ver bana kaç. Ebenin amcısı.
Verdim aga.
<laughs>
Baba benim çarın ara pası yeteneği var da.
Oğlum ben ne zaman iyileşeceğim ya?
Bir 10 dakika iyileşirsin sen.
Furkan'la yapın, Furkan'la yapın. Helal Furkan.
Bak bak önde Samet abi var ha.
Helal be.
Samet abi var önde. Samet abiden tık
Gider mi?
Daha.
gelirse bana. Ah be.
Aldım.
Hadi be.
Var mı? Var mı?
Ah be.
Of çok güzeldi o arası. Bak bak bak. Adamı hiçbir şey demeyin, çok güzel gördü.
Boş kaldı. Çok boş kaldı.
Vallahi geçse birebir kalıyor. Evet sıkıntı bu ama. Oo.
Neresi 10 kişi adamın önündeyiz anasını satayım.
Çocuğum et ya. Attı iptal ettiler ya. Ananızı sikeyim ya.
Kaleye atar mı?
Yapabilir bunlar. Değişik bunlar.
Tek tek.
Bak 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 bana bak.
Yettim Arda. Çok attım be.
Oğuz ya.
Ben oraya atmak istemedim ki.
Alır.
Ben Samet abi atmak istedim de çar atamıyor işte. Oy!
Vur.
Abi!
Pas.
Toparlayamadım.
Abi oldu. Çok güzel atmıştım oradan ya.
Aha.
Ananı avradını ya.
Ay ananı sikeyim ya.
Özkoç satış play. Özkan sen de sonra ben de. Sanki bir tık geç kaldın.
Offside olması lazım.
Sanki bir tık geç kaldın.
Ya dönmekte ağırlık çekiyor. Oysa ki şeyim var ama. Onu biraz daha çözeceğiz.
Oysa ki.
Ne oluyor?
Oysa ki deyince bir sikim kalktı benim ha. Oğuz Atay gibi böyle bir şair gibi, kadın şairler gibi konuştum.
Ya takılıyor böyle oyundanlık ya. Ping'le mi alakalı? Aynen.
Onun satayım.
Nasıl bir gol ya bu?
Neyse trade almış baba. Bizde de bir kişinin alması lazım bunu ya.
Tamam ben alıyorum.
Sen oğlum ceza sahasındasın. Sen değil bizim almamız lazım.
Ben alayım mı dedim, almayayım dedim bana.
Ben alayım mı?
Ben de ara pas. Sen almıyorsun ben.
Tamam.
<laughs> Şut çekimi prese mi çekeceksin amına koyayım?
Başlıyorum, hazır mısınız?
Ver bir daha.
Gitme son günüme kal.
At önüme Dayıko. Enes ya.
Hocam.
Aga bot düz pas atmıyor ki kanka ya.
Tamam tamam tamam, bir şey yok bir şey yok, devam.
Alışı kestin mi?
Alış kuvvetli.
Of.
Of geçse var ya, geçse var ya.
Kesse golü amına deldiydim. Amını delmiştim. Offside.
Sana atmadı ki abi.
Vallahi birimiz at. Lan oğlum <laughs> deli Hikmet ne yapıyorsun?
<laughs> Tam deli amına koyayım ya.
Geldim geldim. Düz koşu. Düz ver lan. Lan oğlum sana değil bana ver amına koydum.
Tık. Aga bir dur be.
Abi bir sakin ol ya.
Ayağına bir gelsin.
Kanka
Gelmeden basma kanka ya.
tık demesem ben onu vermezdim.
Ya siktir git kanka ya.
Aa girsene oraya, orada var ya.
O ne kadar yalancı, iftiracı bir adamsın sen ya. Ben Allah kahretsin. Boşa salladı ya küreği.
Aferin.
Helal Emrah. Bak hoca. Oğlum.
Lan topu unuttun.
Tamam mal gibi oynadılar.
<laughs> Oğlum ben.
Bu kim öyle gülen ya? Bütün her şeyiyle güldü.
Allah var ya. Tam Emrah'a yakışır bir hareket oldu ha.
Furkan gülüyor.
Çıkmadı mı?
Haydi haydi beyler abi biraz odaklanalım ama bak ya.
Gülme gülme Özkan.
Tamam.
Şeydesiniz biraz böyle makaradasınız. Al abi.
Tamam.
Allah aga. Makarada olanlar Furkan'la
Kalecinin çıkması lazım. Ya abi ya.
Lan ben bu taraftayım.
Let's Trade'i mahvettiniz.
Antra bug'ını yapalım.
Ayağı yaptık.
Ahmet abi niye konuşmuyor ben onu anlayamadım.
Sanki konuşacağım da.
Ahmet abinin mikrofonu bozuk.
Abi işte bu geldi gel.
<laughs>
O erkenden geldi gol.
Oo işte konuşmuyor dedi. Suskunluk orucunu bozuyor.
Devam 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 devam.
Ölüm çocuğu diyor, sallıyor mu?
İkinci yarı bunlara saplayacağız.
Aga lavuk konuşunca sıkıntı zaten amına koyayım. Konuşunca insan şaşırıyor niye konuştu diye.
Evet.
Bak. Lavuk zaten.
Şeyciler gelmiş aga. Kale bodurcular gelmiş, onlarla konuşuyormuş.
<laughs>
Yok, fiskiyeyi değiştirmeye gelmişler.
Lavuklar
Aga ne yapıyor lavuk? Ben çok merak ediyorum bu lavuk böyle yapınca ne yapıyor acaba?
kim?
Sanatlardan müzik dinliyor.
Ne yapıyor şu an arkada Samet? Mesela niye hani ne yapıyor da konuşmuyor?
Müzik dinliyor.
Aga ya arkada FIFA oynuyorum amına koyayım.
Skype'tan çıkmış.
Bu onu oynarken arkada FIFA 21 oynuyorum amına.
Furkan konuşurken yalan söylediğin yüzünden belli lan.
Doğru söylüyorum ben.
Skype'tan çıkmış oğlum.
Skype'tan çıkmış.
Yo yukarıda oğlum sesini mikrofonu kapalı.
Tamam, mikrofon kapalı.
He?
<laughs>
Nasıl ne yapıyorsun?
Haberim yok acaba.
He? <laughs> Oyun oynuyor.
Oğlum mikrofonu kendi kapatmış ama nasıl şey yapsın?
Yo. Ben söyledim.
2 saattir konuşuyorum. Sesim gelmiyor mu lan, mikrofon kapalıymış diye girecek.
He?
Derse inanırsın. İnanmayın amına koyayım.
Basyak. Ne yapabilirim abla?
Oguz.
Arda yukarı, Arda yukarı.
Oguz.
Santra bak.
Ne yapabilirim abla? Döndüm oyuna, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Döndüm oyuna.
Sen de Özkan.
Allah gruptan bir şeyler yazıyor ama bir dakika okuyorum.
Bak.
Görüntülü arıyorlar bu.
Görüntülü arıyor amına koyayım.
Oğlum dalga mı geçiyor bu ya? Gol attı ya.
Çal. Ya Sinoplu.
Özkan, Özkan.
Özkan.
Ya abi ya.
Aga.
Oyun oynayacaksanız çıkalım vallahi ya.
Aga kaydım. Mikrofonum açık, kapalı bilmiyorum.
Doğru var arada ya. Vallahi haklı çocuk ha.
Kayıttayım şu anda.
Nasıl kay... Ne oldu?
Oğlum Samet'e baksan
Ne bileyim
Abi
kaleciyle piknik yapıyor.
amına koyayım.
makaradasınız ya.
Ya aga sikeceğim, gol yedik.
Ya amına koyayım Özkan.
Ya o vallahi sıfır
Kanka var ya bana dediniz.
Offside yok mu?
zevk alıyorum şu anda ya.
Ben bir şey yapmadım ya sen yap, ben ne yaptım?
Aga herkesten özür dilediğim. Ben sabahtan beri
Ben mi yaptım abi?
Çıkalım ya. Herkes takılsın ya.
konuşuyorum ha.
Tamam söylüyorum.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay. Aga herkesten özür diliyormuş.
Ya tamam onluk bir şey yok zaten şu anda. Senlik bir şey var abi.
E ne olmuş? Niye diliyormuş?
Mikrofonum açık diyor. Aga bu
Aa, çıktım ben
Ay amına
nasıl plase lan?
ya.
koyayım ya.
Vallahi siktiniz maçı ya.
Yo çeviririz ya.
Ben nereye çeviriyorum kanka?
Well, as you can see here, it all starts with a perfectly weighted ball in behind the defence.
Ya hala arıyor bak.
Çeviririz lan.
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Ha?
There's no stopping that. What a great finish.
Oğuz çıktın mı lan?
Çıktım abi, ne yapacağım ya.
Oğlum neyse. Dön şeye.
Yeni maç, yeni maç hadi.
Oğlum şeye gitti lan.
Bir maç kaldı. Bu neye göre playoff? Ben anlamadım ki kanka.
O yüksel bu bence bize ödül verecek.
Kalan maç 2 diyor. Az önce de he siz maçtan çıkma.